Herkese iyi akşamlar. Yorumcu TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kasımpaşa Fenerbahçe maçını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Fenerbahçe maçı 2-0 kazandı deplasmanda. İlk 11'ine baktığımızda Livakovic, Ferdi Kadıoğlu, Becao, Djiku, Oosterwolde, İsmail, Fred, İrfan Can, Szymanski, Tadic ve ileride Edin Dzeko ile maça başladı. 6. dakikada Edin Dzeko ile 1-0 öne geçti. 38. dakikada Tadic ile gol kaçırmıştı. Kasımpaşa'nın en net pozisyonu 42. dakikada oldu. Bununla beraber 45+2'de 2-0 penaltıdan gol attı Fenerbahçe Tadic'le beraber ve ilk yarıyı 2-0 tamamladı. İlk yarıya baktığımızda Kasımpaşa bir türlü oyuna ortak olamadı. Net bir pozisyonu yoktu. İstediklerini yapamadı. Savunma olarak da bugün tam anlamıyla yerine istediklerini getiremedi. Evet, Kasımpaşa takımından bir böyle hücum futbolu oynamalarını beklemiyorduk ama en azından savunma olarak bir şeyler yapabilir diye düşünüyorduk maçtan önce. Bunları bir türlü uygulayamadı Kasımpaşa takımı. Savunma olarak da bugün çok zayıftı. Fenerbahçe'ye karşı zaten açık oyun oynarsanız Fenerbahçe'de çok kaliteli oyuncular var. Tadic, İrfan Can, Szymanski, Edin Dzeko. Bunlar zaten gol çevirirdi. Buna karşın savunma futbolu oynadınız. Savunma futbolunda da yeterli bir direnç gösteremediniz ve çok pozisyon verdiniz Fenerbahçe ilk yarıda. Neredeyse 12-13'e yakın bir pozisyon verdi Kasımpaşa takımı. Bununla beraber Fenerbahçe'ye baktığımızda yine aynı enerjisiyle başladı. Temposu çok muazzam Fenerbahçe takımının. Perşembe Avrupa maçı oynuyorsunuz ama bu maça çıktığınız zaman aynı enerji, aynı istekle maça başlayan bir takım var. Sanki hiç futbolcular Perşembe günü maçı oynamamış gibi bir hava vardı. Tek kale oynayan, orta sahayı ele alan bir takımdı. Pozisyonlara girdi. İlk yarıyı 4-0, 5-0'da kapatabilirdi ama son pasları yapamadılar. Çok diri bir takım. Fizik olarak da çok iyi Fenerbahçe. Bu konuda İsmail Kartal'a ve futbolculara gerçekten tebrik edelim. Çok iyi çalıştırıyor İsmail Kartal yaz kampında çok iyi şekilde futbolcularını hazırlamış. İkinci yarıya baktığımızda 52. dakikada Edin Dzeko'yla kaçırdı. 74. dakikada Oosterwolde yerine Mert Müldür'e bıraktı. Dzeko çıktı, Batshuayi oyuna girdi. İrfan Can çıktı, Ryan Kent oyuna girdi. 78. dakikada Batshuayi ile kaçırdı Fenerbahçe. 84. dakikada Szymanski yerine Mia Zajc'a bıraktı. 88. dakikada da Zajc da %100'lük bir gol pozisyonunu kaçırdı. Mia Zajc gibi bir oyuncunun bu pozisyonu atması gerekiyordu. Yani penaltı atar gibi bir pozisyondu aslında ama Zajc topu out'a gönderdi. Aynı dakikalar içerisinde Batshuayi'nin kaleciyle karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Michy Batshuayi gibi bir oyuncunun da o pozisyonu atması gerekiyordu ama bunları yapamadı Fenerbahçe, değerlendiremedi. Yani en azından O iki tane pozisyon olsa maçı bugün 4-0 bitirebiliyordu. Hatta herkes belki de şunu gördü. İlk yarıda da Kasımpaşa oyuna ortak olamadığı için tamam Fenerbahçe bu maçı 3-0, 4-0, 5-0 kazanabilir. Bir Rize maçındaki gibi bir senaryo görebiliriz diye düşündü ama bunlar olmadı. Bununla beraber ikinci yarıya baktığımızda Fenerbahçe ilk yarı 2-0 kapattıktan sonra iyice artık ipleri eline aldı. Oyunun kontrolünü bir an bile bırakmayan bir takımdı. Aynı istekle, aynı disiplinle oyununa devam etti. Bazı pozisyonları değerlendiremedi. Son pasları yapamadı. Orada dediğim gibi son pasları yapabilse, son şutları tamamlayabilse maç 3-0, 4-0 yine aynı şekilde bitebilirdi. Pozisyonları değerlendiremedi. Kasımpaşa takımına pozisyon bile verdirmedi. Oyuncular arasındaki uyum, iletişim, yardımlaşma çok iyi. Kasımpaşa takımına baktığımızda yine aynı şekilde ikinci yarıda istediklerini yapamadı. Gücü yetmedi. Karşınızdaki rakip Fenerbahçe. Sen rakibine ilk yarı çok net pozisyonlar verirsen, o kadar pozisyonlar verirsen rakibine, rakibin zaten cezayı keser sana. Savunmayı da iyi bir şekilde yapamadın. İkinci yarıda da risk alamadı yine Kasımpaşa takımı. Risk alsa yine ön alan baskısı, presler uygulasa bu sefer maç farka gidebilirdi. Bunu da yapamadı. Bununla beraber Fenerbahçe ikinci yarı artık 2-0 olduktan sonra çok fazla rakibini ısırmadı. Yine pozisyonlara girdi. Ama çok fazla takım rakibini üzerine çok fazla yüklenmedi, gitmedi. Bununla beraber oyuncu değişikliklerinde İsmail Kartal biraz geç kaldı. Yani bir değişiklik 74. dakikada olmayabilirdi. Daha erken 60'lara 65'lere doğru en azından Edin Dzeko'yu çıkarıp Batshuayi'yi oyuna alıp ilk değişikliğini bu şekilde yapabilirdin. İsmail Hoca değişikliklerde biraz geç kaldı. Onun dışında Tadic gerçekten çok muazzam oyuncu. Kötü de oynasa Tadic bu takımın beyni, aklı, sürekli oyunu yönlendirmesi, arkadaşlarını uyarması, arkadaşlarıyla diyaloğa girmesi, biraz daha sakin oynayın demesi Tadic'in ne kadar lider bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Tadic gibi oyuncular, Edin Dzeko gibi oyuncular olduğu müddetçe, bu kaliteli oyunculara sahip olduğunuz müddetçe çok fazla maç kaybetmezsiniz. Szymański bayağı çok iyi, haftalardır Szymański'yi konuşuyoruz. Fred'e bakıyorsun, çok çalışkan bir oyuncu. Bugün orta sahanın her yerinde Fred var. Aynı şekilde bir pozisyonda enerjisini koyup oyuna ağırlığını koyup pozisyon alıp içeri girdi. İsmail Yüksek yine sahanın her yerinde oluyor. Oosterwolde zaten çok farklı bir oyuncu. Fenerbahçe sezon sonu Oosterwolde'yi elinde tutmakta çok zorlanır. Spartak Trnava maçında gerilerden gelip oyuncudan topu alması. Bugünkü maçta bakıyorsun yine aynı enerjiyle oynuyor. Alexander Djiku ile Becao ikilisi çok muazzam ikili. Djiku da sahanın her yerinde, her kademeye giriyor, her pozisyona giriyor.
Becao aynı şekilde yine takımın bir lideri gibi davranıyor. Ferdi Kadıoğlu bugün yine enerjisiyle muazzamdı. Bir pozisyonda çalımları atıp atıp ceza sahasının içine girdi. Sadece son pası yapamadı, vurdu. Kaleciden döndü. Aynı şekilde Ferdi'yi gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Girenler çıkanlar ayırmıyor Fenerbahçe, aramıyor bu oyuncuları. Gerçekten bayağı istekli, iştahlı bir takım haline dönüştü. Kent daha fazla süre verilmeli Ryan Kent'e. Sadece Spartak Trnava maçından olmamalı. Bugün de aynı şekilde İsmail Hoca şans verdi ama bundan sonraki milli aradan sonra da Ryan Kent'e sürekli şans vermesi gerekiyor. Batshuayi'ye şans vermesi gerekiyor. Batshuayi de biraz daha takıma adapte olabilmeli bence. Çok fazla takımla şu anda adapte değil gibi. Biraz sanki küsmüş gibi Batshuayi. Çünkü o pozisyon bence kaçırılmamalıydı kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda. Mert Müldür'e daha fazla pozisyon verilmeli. İsmail Hoca her oyuncuyu değerlendiriyor. Her oyuncuyu oynatıyor. Bugün de hani her maçta da şu mesajı veriyor. Ben her oyuncuyu oynatacağım. Her oyuncuyu elimden geldiğince imkan vermeye, şans vermeye çalışacağım diyor. Fenerbahçe milli araya yine mutlu girdi. 8'de 8 yapan bir takım. Ya bu takımı kim yenecek? Gerçekten şu anda belli değil. İşte dün Galatasaray'ı görüyoruz. Bugün Fenerbahçe'yi görüyoruz. Bu ligin ne kadar üstünde olduklarını gösteriyorlar. Oynadıkları oyunla da futbolla da bunu bildiriyorlar, gösteriyorlar. Yavaş yavaş kopmalar meydana geldi. İşte Beşiktaş ligden düştü. Ligden koptu. Trabzonspor aynı şekilde. Şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray yarışta olacak gibi duruyor bir aksilik olmazsa. Ve bunlar da Fenerbahçe Galatasaray takımları da birbiriyle oynayacakları maçlar çok önemli maçlar olacak. Orada aslında belki de şampiyonluğun belirleneceği maçlar olacak. Bu takımlar Fenerbahçe, Galatasaray Anadolu takımlarına çok fazla maç kaybetmezler. Aradaki makas da çok açıldı Anadolu takımlarında. Bugün çok fazla Anadolu takımları rakipleri ısıramıyor. Özellikle Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı çok fazla ısıramıyorlar. Güçleri yetmiyorlar. Çünkü arada bir kalite farkı var. Bunları söyleyelim. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.